Merhaba değerli izleyiciler. Haluk Pekşen'le birlikteyiz. Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi üyesi ve Trabzon, önceki dönem Trabzon Milletvekili. Şimdi pandemide gelinen durumu konuşacağız. Bir de Turkcell'i konuşacağız. Malum Turkcell'de hakim hisseler varlık fonu tarafından satın alındı. Yani Turkcell bir anlamda kamulaştırıldı. Şimdi Turkcell'in neden böyle bir operasyon yapıldı? Neden devlete geçti hakim ortaklık ve ne olacak? Neden bu operasyon yapıldı? Haluk Pekşen'de bu konuda ciddi bilgiler var. Önce onunla başlayalım. Sonra pandemideki durumu konuşacağız. Haluk Bey merhabalar.
Merhaba Şaban Bey, iyi yayınlar olsun.
Teşekkür ederim. Nedir Haluk Bey, Turkcell neden durduk yere kamulaştırıldı? Ki bir zamanlar Türkiye'nin en büyük ve en iyi yönetilen şirketiydi. Şimdi geçtiğimiz gün devlet, yani varlık fonu Finlandiyalı firmanın hisselerini alarak çoğunluk sahibi oldu, değil mi?
Evet, yönetimde çoğunluğu.
Nedir amaç?
Şimdi Şaban Bey, biliyorsunuz uzun zamandan beri bu Turkcell çok tartışılan bir konuydu. Yönetimi özellikle Turkcell'in yönetimini AKP eline geçirmek için de sürekli tartışmalar vardı. Bildiğiniz üzere Kara Mehmet'teyken bu hisselerin devredilmesi, işte altın hissenin ortadan kaldırılması, yönetimin işte kamuya devredilmesi yönünde çok ciddi tartışmalar yaşandı. Ama şimdi anlaşılan o ki bundan bir ay önce, 1,5 ay önce yine sizinle yaptığımız bir programda yanılmıyorsam yine bizim TV'de konuşmuştuk. Varlık fonunun işte yaklaşık 75 milyar liralık bir borç içerisinde olduğu, yani varlık fonunun içerisindeki şirketleri biliyorsunuz. Bir takım kamu bankaları var, Ziraat Bankası gibi, sonra işte Halk Bankası varlık fonunun içerisinde.
Hı hı.
Hatırlarsanız Vakıfbank'ın hisse senetlerini de hazineye devrettiler. Sonra o Vakıfbank'ı da doğrudan bu varlık fonunun içerisine aldılar. Bunu bir hatırlatalım izleyicilere, bir hatırlasınlar. Doğal olarak o zaman biz dedik ki bunu niye yaptılar diye konuştuğumuzda bizim TV'de dedik ki bunun sebebi şu olabilir.
Hı.
Vakıfbank üzerinden, Vakıfbank'ı kefil göstererek veya teminat göstererek muhtemeldir ki dünyada swap yapıp bir takım para talepleri olabilir. Ve kısa süre içerisinde gördük ki yanılmamışız, Katar'dan yaklaşık hükümetin de yaptığı açıklamalarla dolaylı bir şekilde rakamı da tahmin ediyoruz ki 10 milyar dolar civarında bir para alındı. Demek ki varlık fonunun içerisine geçmişte konulanlarla 75 milyar dolar zaten bir borç vardı. Arkasından Vakıfbank hazineye devredildi. Biliyorsunuz vakıfların elinden hisseler alındı. Doğrudan hazineye devredildi. Hazineye devredilmekle birlikte varlık fonuna devrettiler. Varlık fonu da Vakıfbank'ı muhtemeldir teminat göstererek 10 milyar dolar buradan para girdisi sağladı. Ama Bunlar yetmedi. Niye yetmedi? Şaban Bey, yetmesi mümkün değil. Nedeni şu. Çok basit anlatayım ki izleyiciler de sıkılmasın.
Evet.
Şimdi bizim 2020 bütçesi yaklaşık 960 milyar lira. Ama bu bütçenin 139 milyar lirası açık. Yani hükümet bu 960 milyar liranın 130 milyar lirasını ben toplayamayacağım diyor. Vergi geliri elde edemeyeceğim. İşte çeşitli dolaylı dolaysız vergilerden burayı sağlayamayacağım.
Hı.
Bunu nasıl kapatırım? Yurt dışından borç alırım. Yapacağım zamlarla bunu kapatabilirim diyor. Ama bu 139 milyar liraya beklenmeyen bir yeni bir sorun daha eklendi. Zaten bütçe çok ciddi bir ekonomik krizin içerisinde yapıldı. Türkiye zaten büyük bir ekonomik krizin içerisindeydi biliyorsunuz. Arkasından pandemi gelince bu katlandı. Ne oldu? Şimdi bakın, geçen ay, bir tek bu rakamı söyleyeyim Şaban Bey. Geçen ay sanayide üretimde %30 düşme oldu. Tüketimde de %21 düşme oldu. Yani bu demektir ki devletin toplamayı beklediği yaklaşık 750 milyarlık vergi de artık toplanamayacak. Bunda da ortalama %20 ile %30 neyse rakamı, kim ne istiyorsa ona göre hesap alsın. Daha eksik vergi toplanacak. O halde demek ki bizim bütçe açığımız 250 milyara çıkacak. 250 milyar bütçe açığı çıktığı zaman bu parayı nereden bulacağız, nasıl bulacağız? İşte o zaman akla Turkcell geliyor. Turkcell'in bir kısım hisseleri satın alınarak 550 milyon dolar verilip bu hisseleri satın alarak çoğunluğa geçildi. Yani hakim ortak konumuna geçtiler. Böylece 9 kişilik yönetim kurulunda kamu 5 kişilik yönetim kurulu üstünlüğünü eline geçirdi. Yani devlet devletleştirdi. Şu anda Turkcell kamulaştırıldı. Peki ne olabilir? İşte tam da bence bundan sonrası söz konusu. Kim verdi parayı? Varlık fonu verdi. Hani uzun zamandır konuşuluyor. Varlık fonuna Çin'den bir finansman bulunacak ama teminatı aranıyor falan deniliyordu. Uzun zamandan beri Çinlilerin Türkiye'de bir telekomünikasyon şirketi elde edip onların çok ünlü bir telefon markaları var. Adını söylemeyeyim, izleyiciler biliyorlar, siz de anladınız. O biliyorsunuz o telefon
Şu şeyle, şu Amerikan Apple'la rekabet savaşan.
firmasıyla kapışan. Evet, evet.
Evet.
O telefon şirketi de Huawei.
Huawei.
Evet, güzel.
Hı hı.
Ben reklam olsun diye söylemedim, siz söylediniz. Peki, şimdi tabii Huawei'in de biliyorsunuz Avrupa'da kendisine bir pazar alanı arayışı var.
Hı hı.
Türkiye'de pazarda hakim iPhone, arkasından işte başka bir Samsung var biliyorsunuz.
Turkcell. Evet.
En hakim cihazlar bunlar. Huawei'de iddialı. İşte bazı spor kulüplerini finanse ediyor, Türkiye'de de iddialı girmek istiyor.
Evet.
Şimdi böylece Muhtemeldir ki bu Çin firmasının bu Huawei'nin de arkasında olduğu bir banka konsorsiyumu Türkiye'ye swap yapabilir. Böylece Turkcell Çin'e varlık fonu üzerinden teminat olarak verilebilir ve Çinliler hem bir taraftan Türkiye'ye bir finansman desteği sağlayabilirler hem de ciddi olarak kendilerine Türkiye gibi GSM'de dünyanın en önemli dördüncü pazarıdır Türkiye. Dördüncü pazarını açabilirler. Ben bunun bu planlamayla yapıldığını düşünüyorum.
Peki Haluk Bey, Turkcell'in yapacağı katkı, yani hazineye yapacağı katkı bu anlattığınız yolla Çin'den gelecek swap parasıyla bütçedeki o 250 milyar liralık açığı kapatma potansiyeline sahip mi? Yani Turkcell'in ederi o rakamları bulmuyordur.
Tabii ki mümkün değil. Şaban Bey, zaten şu andaki mevcut bütçe açığını kapatmak için çeşitli zam yolları deneniyor. Bakın şu anda Türkiye'de üretimde büyük düşme var. Az önce söyledik, rakamlarla boğmayalım izleyiciler ama artan bir tek şey var. İnanamayacaksınız. %12 tütün ve tütün mamulleri tüketimi arttı. Düşünebiliyor musunuz toplumun psikolojisini?
İçki ve sigara.
Aynen. İçki değil, sigara, tütün ve tütün mamulleri.
Sigara. Sigara.
Evet.
Enteresan.
Yani insanlar artık nasıl bir psikolojinin içerisinde sürüklendiler ki düşünebiliyor musunuz? %12 bu. Buradan elde edilecek beklenilen vergiden de yaklaşık bir 20 milyar lira daha fazla bir vergi gelebilir. Ama bütün bunlar zaten planlanmış olan 139 milyarlık bütçe açığını karşılamıyor. Ne yaptılar? Bunun üzerine ithalatın üzerine de vergiler koydular. Biliyorsunuz ithalatta 800 kaleme ek vergiler getirdiler.
Evet.
Bu ne kadar? Yaklaşık bunun içinde öngörülen rakam 20 milyar lira civarında. Buradan da ilave bir gelir elde edilecek. Çünkü zaten doğru dürüst ithalat da yapılmıyor. İthalat da yok zaten. Peki oradan da 20 milyar lira aldık ama bitmedi. Şimdi bir de biliyorsunuz banka kambiyo %1'lik işlemlerinden, kambiyo işlemlerinden %1'lik bir fon koydular. Bunu da bankalardan değil de bireysel yatırımcılardan, kişilerin işte döviz alım satım işlemlerinden %1'lik bir üzerine vergi geliri koydular. Ama bütün bunlarla vergi alabilecekleri kalem arayışı içerisinde olduklarını anlıyoruz. Bunlar sorunu çözer mi? Tabii ki çözmeyecek. Ben tabii şöyle görüyorum. Şu anda sorunu çok fazla vatandaş sabit gelirler, yani belli bir iş yerinde çalışanlar, belli bir fabrikada çalışan ve başka bir bağlantısı olmayan insanlar çok zor durumda. Buradan ne demek istediğimi bir cümle açayım. Şimdi ben Karadenizliyim, köyümüz var, bağımız, bahçemiz var. Muhtemelen sizin de Bafra'da köyünüz vardır, bağınız, bahçeniz vardır.
Evet. Hı.
Oradan bağda bahçede işte fasulye olur, patates olur, yeşil soğanı, kuru soğanı, domatesi, şusu busu bir şekilde insanlar köy bağlantıları oldukları için karınlarını doyururlar. Ama Şaban Bey ne kadar? Bu Eylül ayında biter. Ekim ayında önümüzde elektrik faturası gelir, gaz faturası, kömür faturası gelir.
Doğru.
Artık bir tarladan, tapandan elde edeceğiniz bir şey kalmaz ve önünüzde bir fatura bloku vardır. Bir yığınla karşı karşıya. Asıl sorun o zaman başlar. Şimdi hükümet şu anda bugünlerde bir zam zincirini yavaş yavaş uygulamaya başladı. Ama bu Eylül-Ekim ayından sonra emin olun toplumun vicdanını sarsacak noktalara doğru taşınacağını şimdiden söyleyebilirim. Bundan müneccim değilim. Neden? Buna bir cevap vereyim mi isterseniz, başka bir şey mi soracaksınız?
Tabii tabii. Tabii tabii. Neden? Neden?
Şimdi Şaban Beyciğim şöyle, şimdi bakın turizm bizim biliyorsunuz en önemli gelir kalemimizdi. Ne bekliyorduk turizmden?
Evet.
Geçen yıl bütçeye konulan rakam 34,5 milyar dolar.
Evet.
34,5 milyar dolar geçen sene bize 52 milyon turist geldi. 34,5 milyar dolar para kazandık. Ama bu sene o 34,5 milyar doları yine bütçeye koyduk ama o 52 milyon turist yok. Şimdi yarısı bile gelmeyecek.
Doğru.
Dünya Turizm Örgütü diyor ki %80'ini Türkiye kaybedecek. Türkiye için öngörüleri bu %80'i. Hadi ben diyeyim ki ya Dünya Turizm Örgütü kötü niyetli. %60'ını kaybedelim Şaban Bey. Hatta diyelim ki ya onlar çok kötü niyetli, yarısını kaybedelim.
Doğru. Doğru.
Yarısını kaybettiğimiz zaman 34'ün yarısı 17 milyar dolar. Demek ki Şaban Beyciğim yalnızca turizmden 17 milyar dolar kaybedeceğiz. Bu 17 milyar dolar nereden gidecek? Turizme yumurta satan köylü yumurtasını satamayacak, domatesini satamayacak, zeytinini satamayacak, nevresini satamayacak. Peki başka? 1 milyon doğrudan çalışanımız var turizmde. 1 milyon insanımız çalışıyor. 700 binde geçici mevsimlik çalışanımız var. 6 aylık dönemde, 4 aylık dönemde turizmin işte yüksek sezonunda çalışan, orta sezonunda çalışan, sezonlu çalışanımız var.
Sezon.
Yani 1 milyon 700 bin çalışanımız. Şimdi Şaban Bey, bu 1 milyon 700 bin çalışanımız ne olacak Allah aşkına? Buna ilişkin bir tedbir var mı? Yok. Peki bu insanların evleri, barkları, çolukları, çocukları, kiraları, taksitleri, ödemeleri, kredi kartları ne olacak? Onun için önümüzdeki dönem kötü yönetilen pandemi sürecindeki ekonominin toplumun vicdanına yansımasına dönüşecek. Yani hani o rakamlarla hep söylediğimiz ya, şu kadar insan açlık sınırında, şu kadar insan yoksulluk sınırında diyorduk ya, icra takibi şu kadar, işte bilmem iflaslar bu kadar falan. Bu defa gerçek şu Şaban Beyciğim, insanlar çok ağır bir süreçte karşı karşıya kalabilirler. Buna ilişkin hükümet şu anda alabildiği, becerebildiği hiçbir tedbir yok maalesef.
Evet.
Bu yani 3 tane maskeyi dağıtamamaktan zaten ortaya çıktı. Bir tedbir alıp bu kriz süresini yönetemezler. Çünkü bunlar kriz yönetme becerisinde değiller. Bunlar devletin malını, mülkünü, mal varlıklarını, devlete ait ne varsa satıp savup onları bir şekilde yandaşlar arasında paylaştırdılar ve 17 yıl bununla iktidarda kaldı. Bunların kültürü bu.
Haluk Bey, <coughs> çok özür dilerim. Yani şunu söyleyebilir miyiz? Turkcell Huawei üzerinden Çinlilere satılabilir.
Mi?
Bu mümkün, bu mümkün. Şöyle Şaban Beyciğim, şöyle düşünelim. Şimdi bizim varlık fonunda devletin açıkladığı resmi rakama göre, işte sizinle en son yaptığımız yayın herhalde bundan 1,5 ay falan oldu.
Galiba.
Sizinle yaptık.
Ha.
Yani, Lale değil, sizinle yapmıştık bu yayını diye.
Ha.
O tarihte yaptığımız yayında resmi rakamı söylemiştik. İşte Nisan ayı falandı. Türkiye'nin yaklaşık varlık fonu üzerinden kullandığı ve varlık fonunun toplam borç yükü 75 milyar, 76 milyar TL'ydi. Şimdi varlık fonunun içerisinde Ziraat Bankası var, Halk Bankası var, Vakıflar Bankası var.
Türk Hava Yolları da var galiba.
Türk Petrol var, BOTAŞ var, Türk Hava Yolları var, Eti Maden var, işte bir takım gayrimenkul vesaire var.
Ha.
Şimdi bütün bunlara bakıldığı zaman Çaykur var. En büyüğü de Çaykur. Şimdi bütün bunlara baktığımız zaman bunların içerisinde en büyük riski alan 3 tane kamu bankası. Yani Ziraat Bankası, Vakıflar Bankası ve Halk Bankası. Bunlar da bir başka risk daha taşıyorlar. Piyasaya verdikleri kredileri ötelediler. Niye? Çünkü sanayi kapandı, işletmeler kapandı, hizmet sektörü tümüyle çöktü. Fabrikalar, alışveriş merkezleri, tüketim ekonomisi çökünce krediler geri dönmedi. Dönmeyince kendi kredilerini tahsil edemedikleri gibi o kurumları da kredi verdikleri kurumları, kişileri yeniden finanse etmek zorunda kaldılar. Bunun için ilave kaynak bulmak zorunda kaldılar. O ilave kaynak bir taraftan Merkez Bankası'nın yeni para basması, karşılıksız para basmasına doğru gitti. Bu karşılıksız para basmanın sonuçları henüz piyasaya yansımadı. Bu enflasyon olarak gelebilir, her an gelebilir. Bir başkası da yeni bir borçlanma kalemi bulmaya başladılar. BOTAŞ'ın zaten gelirleri biliyorsunuz sabit. BOTAŞ taşıdığı gazdan, işte petrolden aldığı kira bedeli belli zaten, rakam belli.
Hı.
BOTAŞ'ın gelirlerini temlik edip onu zaten çok önceden kredi olarak kullanmışlardı. Ama öbür tarafta Ziraat Bankası'nın, Halk Bankası'nın, Vakıfbank'ın karları iskonto ediliyordu. Onların faaliyetleri teminat gösterilip kredi kullanılmıştı. Ama bu çok fazla artık teminat özelliği kalmadı. Niye? Çünkü zaten bu bankalarda kendi vermiş oldukları piyasaya krediyi 6 ay ötelediler. Onlar da geri dönüş yok. Yani daralma oldu.
Doğru. Doğru. Haluk Bey, şimdi bir güreşçi koydular Vakıfbank yönetimine. Belki <laughs> o güreşçi varlık şeyi Vakıfbank'ın değerini daha da artırabilir. <laughs> Hamza kündeye getirebilir o borçları.
Ya bu
<laughs> Neyse, bu işin esprisi.
evet.
<laughs> Bu işin esprisi.
Bu espri gerçekten ama insan içini sızlatacak bir şey. Gerçekten hani bir deyim var ya, gülüyoruz ağlanacak halimize. Bu tam öyle bir şey Şaban Bey.
Evet. Evet, maalesef.
Yani banka üyelerine banka yönetim kuruluna atanması için bankacılık kanununda müthiş sıkı disiplinler getirilmişti. Bunları hallaç pamuğu gibi vurdu attılar ve maalesef bankaların vermiş oldukları krediler bu pandemi öncesinde biliyorsunuz neredeyse %7'si geri dönmez hale gelmişti. Şimdi Türkiye'nin kredi büyüklüğünü düşünün. 3 trilyon dolar Şaban Bey. 3 trilyon dolar Türkiye kredi kullanıyor. Piyasada krediyle döndürüyor bankaları. Özür diliyorum. 3 trilyon lira. 3 trilyon liralık kredinin %7'si yaklaşık 200 milyar lira. 200 milyar liralık kredinin ihtilaflı alacakta olduğunu düşünün. Vatandaşların kullandıkları kredi rakamları açıklandığı zaman zaten insan dehşete düşüyor. Yani hepimiz kredilerle yaşıyoruz ve maalesef şimdi bu kredileri döndürecek iş ve gelir kalemi alanlarımız yok. Yani bir tarafta mevcut iş düzenleri yıkılıyor, öbür taraftan bir istihdam sahası yok. Türkiye genç bir ülke, yeni eklenen nüfus var, üniversite mezunlarımız var, yüz binlerce öğretmenimiz iş bekliyor, yüz binlerce mühendisimiz iş bekliyor, hekimimiz iş bekliyor. Bunlara iş vermemiz gerekiyor, bunların da iş sahası yok. Bu gerçekten dramatik bir durum.
Haluk Bey, evet, gerçekten çok dramatik bir gidiş var. Şimdi bir de bu pandemi, malum içinde bulunduğumuz korona salgını süreci var. Orada da Türkiye açısından tabii şimdi ürküten rakamlar tekrar, hani 1 Haziran'da yeni normale geçmiştik Türkiye olarak Erdoğan'ın açıklamasıyla. Ama şimdi maalesef pozitif vaka sayıları hani 1 Haziran rakamlarına göre bugün işte son 5-6 gündür ikiye katlanmış durumda. Gidişat kötü. İşte Avrupa ülkeleri başta Almanya olmak üzere Türkiye'ye seyahat yasağı koydu. Bildiğim kadarıyla Almanya 31 Ağustos'a kadar vatandaşlarının işte Türkiye'ye seyahat etmesini yasakladı diyebiliyorum. Turizm falan biraz önce siz anlattınız, hani turizm gelirleri düşecek bu nedenlerle diye. Şimdi koronanın seyri nasıl olacak? Bir de erken seçim tartışmaları var. Mesela sonbaharda erken seçimle karşı karşıya kalabilir mi Türkiye bu anlattığınız ekonomik tablonun da etkisiyle? Ve korona nasıl gelişir? Şimdi yarın LGS sınavı var. Öbür hafta üniversite sınavı var. 1.6 milyon öğrencimiz, çocuğumuz LGS sınavına, lise giriş sınavına girecek. Öbür hafta 2,5 milyon çocuğumuz üniversite sınavına girecek. Bu nasıl etkileyecek süreci sizce?
Şimdi Şaban Bey, baştan beri söylüyoruz zaten, bu pandemiyi yönetemediler. Gerçekten en kötü yöneten ülkeyiz. Pandemide en avantajlı ülkelerden birisiydik ama olağanüstü kötü yönetildi.
Evet.
Bu olağanüstü kötü yönetmenin temel sebebi sıkışmış olan ekonomide hükümetin uzun vadeli bir ekonomik planlama yapamaması. Bunun temel sebebi de Türkiye'de uluslararası camiaya hukuk güvencesinin verilememesi. Hep söylüyorduk zaten. Bir ülkede ekonominin en önemli taşıyıcısı hukuk güvencesi.
Evet.
Eğer hukuk güvenceniz yoksa ekonomiyi taşıyamaz hale gelirsiniz. Çünkü bizim ekonomimiz biliyorsunuz yalnızca işte ithalat gelirleriyle veya Türkiye'deki tüketim pazarlarından elde edecek gelirlerle ayakta duran bir ekonomi değil. Yabancı sermaye ihtiyacımız var. İşte Türkiye'nin yabancı finansman desteğine ihtiyaçları var. Bütün bu yabancı sermaye girdileri vesaire bunları sağlayabilmeniz için de hukuk güvencesinin olması lazım. Yani insanlar Türkiye'de hukuk kurallarını işleyeceğini ve Türkiye yaptıkları yatırımların dünyadaki mevcut kabul edilmiş olan ortalama hukuk düzeni içerisinde büyük bir güven içerisinde olduğunu bilmek isterler. Ama bunlar olmayınca zaten ekonomi sıkışmış, arkasından pandemi süreci geldi. Hükümet bir şeyi yapması gerekiyordu. Dünyaya hukuk güvencesi vermesi gerekiyordu ama bunu yapmadı. Niye? Çünkü siyaseten çökme başladığı için, ekonomide çökme başladığı için bu defa kötü bir alan tercih ettiler. Ne oldu? Muhalefeti ötekileştirmeye, muhalefeti belli bir alana sıkıştırmaya başladılar. İşte bu CHP ile HDP bunlar işte Kandil'le bir işbirliği içerisinde şöyle böyle bir terör örgütüyle yan yana tutmaya gayret ediyorlar. Niye? Çünkü kendilerinden artık AKP'den kopan seçmen, MHP'den kopan seçmen yeni bir tercih olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ne gidebilir, İyi Parti'ye gidebilir, HDP'ye gidebilir. Onlara gitmesin diye onları öylesine ötekileştirdiler ki bu ötekileştirme dünyada da rahatsızlık yarattı. Dünya dedi ki yok böyle bir şey. Siz çözüm süreci içerisinde bunlarla konuştuğunuz dönemde bunu demokrasinin gereği kabul ediyorsunuz ama muhalefet bunlarla Millet İttifakı kurduğu zaman siz kabul edilemeyecek düzeyde çok ağır ithamlarda bulunuyorsunuz. Bu Türkiye'ye olan güveni sarstı. Gazeteciler tutuklandı. Oda TV'ye yapılan uygulamalar dediler ki yani sizin bize artık bir hukuk güvencesi anlatmanız mümkün değildir. Siz Oda TV'de işte Adana'da Gençlik Kolları Başkanı'na yapılan, İzmir'de işte Cumhuriyet Halk Partili bir kadına yapılanlar, biz bunları gördükten sonra Türkiye'nin hukuk güvencesinin olmadığını, bu anlamda da güvenin oluşamayacağını ifade ettiler. Böylece Türkiye büyük bir sıkışmanın içerisine girdi. Sıkışmanın içerisine girince dediler ki pandemide olan olsun bari kapıları açalım. İnsanlar işte yakalanan takdiri ilahi deriz, yakalanamayanla da idare ederiz. Ama Batı böyle bakmadı. Şimdi Almanya yasak getirmedi. Almanya şunu getirdi Şaban Bey. Almanya diyor ki gidebilirsin ama geldiğinde 14 gün karantinada tutarım seni. Avrupa böyle diyor. Yani Türkiye'ye gitmende bir mani yok. Bir diyor, Türkiye'ye gittiğin zaman orada eğer bu pandemiye, hastalığa yakalanırsan, Covid-19 olursan ben senin sağlık sigortanı dondururum. Sağlık sigortandan seni tedavi etmem. Ben bunu çıktım televizyonlarda öneri getirdim. Dedim ki ben de bir turizm yatırımcısıyım. Elimiz taşın altında olan insanlar olarak şunu öneriyorum. Bu sigortayı biz verebiliriz.
Nitekim geçmişte, geçen yıl biliyorsunuz, belki hatırlayacaksınız. Ziraat Bankası, Halk Bankası, Vakıflar Bankası, kamu bankaları bir sigorta rönesans birliği kurdular. Yani kendilerine sigorta güvencesi verecek olan yeni bir şirket daha kurdular. Bunun üzerinden bu yapılandırma yapılabilir dedik. 50 euroya, 40 euroya Türkiye'ye gelecek olanlara sağlık sigortası yaparız. Türkiye'de hastalığa yakalanırlarsa Türkiye bunları tedavi eder. Bu öneriyi getirdik. Ancak Sağlık Bakanlığı'yla Turizm Bakanlığı bunu çok geç gündeme taşıdılar. Ama şu anda Türkiye'de turizm yatırımcıları mecburen elleri taşın altında olan insanlar, elleri değil hatta kafaları bile taşın altında olan insanlar bu sağlık sigortalarını kendileri vermeye başladılar.
Ha.
Böylece turistlerin gelmesine ikna ettik. Ama şimdi ortaya başka bir sorun çıktı. Avrupa diyor ki tamam Türkiye'ye gidin, tatilinizi yapın ama oradan geri geldiğinizde sizi 14 gün karantinada tutarım. Şimdi asıl sorun burada. Yani Türkiye'den geri döndüklerinde Avrupa'ya dönen turistleri 14 gün karantinada tutacakları için Avrupalı buna itiraz ediyor. Diyor ki kusura bakmayın ben Türkiye'ye gelmem. Niye? Bunun bir başka dolaylı sebebi de şu. Almanya biliyorsunuz Avrupa'da hangi ülke sıkışırsa, mali olarak sıkıntıya girerse herkes yüzünü Almanya'ya dönüyor. Bana finansman desteği ver, bana katkı sağla.
Evet.
Almanya bütün Avrupa'nın neredeyse mali olarak başvurulan para babası gibi görülüyor. Şimdi Almanya diyor ki Yunanistan'ı zaten ben kurtarmıştım. Şimdi pandemi içerisinde krize girerse Yunanistan'a bir daha para veriyorum. O halde Yunanistan'a gidin. Doğal olarak Yunanistan'da ben oradaki sağlık sigortanızı kabul ediyorum.
Hı hı.
Orada hasta olursanız ben sizin tedavinizi sigorta kapsamına alıyorum. En azından Yunanistan para kazanır. Benim sırtıma külfet olmaz. Aynı şeyi İtalya için söylüyor. Aynı şeyi Fransa için söylüyor. Aynı şeyi İspanya için söylüyor. Yani Avrupalı turisti Avrupa kendi sınırları içerisinde tutma gayreti içerisinde. Türkiye'ye ne kalıyor? Türkiye bu geri dönüşteki 14 günlük karantinayı ortadan kaldıracak tedbirler almak zorunda. Buna ilişkin çok ciddi çözüm önerilerim var. Bir gün geniş geniş bir zaman olursa turizmde bu belki de tehlike nasıl engellenir? Turizm nasıl yeniden eski ritmine kavuşabilir? Bunu konuşabiliriz. Yani buna ilişkin bir öneri söylemek isterim Şaban Bey. Rahmetli Ecevit döneminde çok tartışmıştık bunu. Skandinav ülkelerinde biliyorsunuz orada yaz erken bitiyor, kış erken başlıyor ve çok yaşlı bir nüfus var orada. O zaman demiştik ki biz tatil köylerimizi blok blok açalım. Yani Kemer'deki tatil köyümüzü Skandinav ülkelerine bir kasabaya tahsis edelim. Diyelim ki gelin doktorunuzu da getirin, aşçınızı da getirin. Biz onları da destekleyelim. Bizim de burada sağlık ekiplerimizi verelim. Biz de burada gerekli kontrolleri yapalım. Diyaliz olanakları verelim. Sağlık sistemlerimizi biz de entegre edelim bunlara. Gelin Türkiye'de 3 ay, 4 ay, 5 ay, 6 ay kalın. Bu tatil köyünü size kapatalım. Tatil köyünün içerisinde sizin tamamen hijyen kontrolü içerisinde yaşam alanınızı sağlayalım. Bence şu anda ivedilikle böyle bir yöntemin içerisine Türkiye'nin hızla geçmesi gerekiyor. Bu Avrupa'da da ciddi bir talep yaratacağını da düşünüyorum. Çünkü O Skandinav ülkelerindeki yaşlı nüfus aşağı yukarı 80, 90, 100 yaşına kadar yaşayan nüfuslar artık onlar da pandeminin içerisinde bunaldılar ve bir an önce kendilerini dışarıya doğru atmak istiyorlar. Birçoğu da Türkiye'ye gelmek istiyor. Bundan korunacak çok ciddi yöntemler var. Bir ara fırsatımız olursa uzun uzun onları da anlatmak isterim.
Tamam. Tamam. Haluk Bey çok teşekkür ederim. Süremizin sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun. Görüşürüz. İyi yayınlar olsun.